Arkadaşlar bugün çok yani, yani, yani neredeyse yani hiç kimsenin bilmediği bir şey bakacağım. Gö- göstereceğim. Şimdi bakın. Arama butonuna dosyalarımda A P K yazdığınızda oyun çıkarken K P A yazdığınızda hiçbir şey çıkmamaktadır. Bunu ben daha yüz yılın başı yüz yıl sonra keşfettim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ege babanız ve size çok önemli bir şey diyeceğim. Lütfen abi Cafer Yardım'a abone olun. Tamam mı? O çok zeki bir çocuk. Yani eğer siz anlamazsınız yani çok zeki bir çocuk yani. Ben, benden bile zeki ya. Benim I Q'm bundan düşük yani. Lütfen abone olun. Selam arkadaşlar. Ben Ahmet. on iki yaşındayım. Güneşe alerjim var. Bunu nasıl keşfettiğimi hemen size anlatayım. Yani güneşten yani sızdan kaçmaktayım yani ama bu bana yetişiyor yani ben mal gibi kaçıyorum yani hep boşuna yapıyorum. Ama korkuyorum güneşten. Neyse sadece sokağa geceleri çıkıyorum ve artık Batman oldum. Evet, Batman olmak çok iyiydi ama kendim binadan aşağı attıktan sonra ölme riskim varmış. Bir gün küçükken altı yaşından beri yani hiç güneşe yaslamıyordum. Bir gün kardeşimle oyun oynadım. Kardeşim bana mal mal piz batıyordu. Ben de onu geri atıyordum ama o bana yine geri atıyordu. Ben de niye atıyorsun diye sordum. Ama sonra birdenbire bir şey oldu. Elime baktım ve bir baktım. Elim, elimde şey var. Ağladım çünkü ben maldım. Ağladım, ağladım, ağladım. Annemin yanına gittim. Anne dedim. Acıya dedim. Annem dedi ki ooo güneşten mi acıya? Demek ki gü- güneş kremini sürmemişsin. Sen vallahi da gerizekalısın. Git sür dedi. Sonra da ben dedim ki tamam anne ben de gerizekalıyım dedim. Gölgeye geçtim. Ağlayacaktım. Ama sonra geçmediğini fark ettim. Çünkü ben bir gerizekalıydım. Ağladım. <laughs> Bunların hepsi Cafer Yardım'a abone olmadığım için gelmişti. İnanabiliyor musunuz? Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emiman ve size çok önemli bir şey diyeceğim. Bakın Cafer Yardım'a abone olmadığım için mal gibi öldüm. Lütfen Cafer Yardım'a like atıp abone olup ve bildirimlerini açın. Bu çok önemliydi. Neyse devam edelim. Evet arkadaşlar, dediğini yapıp like atıp abone olup yorum yazıp ve bildirimleri açalım. Evet. Ben niye dedim ki abi? Cafer Yardım abone ol, like at. Hep bunu diyeyim nedense görüşmek üzere. Arkadaşlar bilim insanlarımız çok kötü bir şey yaptı. Bir tane çocuğa Cafer'e abone olmadığı için Cafer'e sevgi büyüsü yaptılar. Ve maalesef bu çocuğa yan etki yaptı. Çocuk ölme durumuna geldi ve çocuk aklını yitirdi. Göstereyim o çocuğu hemen.
Çok acı bir haber.
Bak gene aynı şey yaptı. Lan oğlum yavaş çıkar bak.
Çok acı.
Oğlum yüzüğünü açsana yüzüğünü.
Çok acı bir haber. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size ee, çok güzel bir şey yapacağım. Bildiğiniz gibi kanlı ev diye bir şey var G T A beşte. Ve sonra o evde gittim ve polisleri çağırdım ve polisler orada deney yapıyordu. Biz şimdi gideceğiz, oraya bir bakacağız yani. Gidiyordum bakın, sonra abiyi kenara çektim, videoyu çöpe attıktan sonra bakın öyle vı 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 bir şeyler dedim işte. Sonra I take you falan dedim. Ee, sonra işte abla o ablanın güzelliğine bak. Neyse hemen gidelim. Evet evet. O arabada şekil yeni aldık ya, o Bugatti ver ona çok benziyor ama Bugatti değil. Neyse devam edelim. Bakın siz like like atın. Ee, sonra kanlı evde bir işte öyle falan oldu. Ben böyle baktım yani. Sonra oysa o polislere şey olmuş işte, cin çarpmış. Neyse hemen o cin çarptığını göstereyim ben size. Hemen göstereyim. Bakın sniper'ımızı aldık. Bakın buna cin çarpmış. Neden derseniz şimdi bu adam arkadaşlar e, Cafer Yardım'a abone olmamış. Evet şimdi diğerlerine geçelim. Evet. Evet. E, bu adama da cin çarpmış. Neden derseniz bu adam da e, Cafer Yardım'ın bir videosuna like atmamış. İsmi yine soy ismi de yazmamış. Neyse arka bahçeye geçelim, oradan anlatayım size. Daha kolay bir şekilde. Sonra bunların bir kutusu var arkadaşlar. Kutuyu hala açmayı başarmadım ama neyse. Şimdi bakın. Buna cin çarpmış. Evet, ona da cin çarpmış. Üsttekine de. Neden? Çünkü Cafer Yardım abone olmamışlar. Ben biliyordum bunlar olmadı. Demek ki onlar gerizekalı arkadaşlar. Neyse. Şimdi size, size bunlardan daha yakından göstereceğim. Aha. Aha. Ah bilgisayar sazı bitiyor. Neyse. Evet arkadaşlar sıradakine geçelim. Evet gördüğünüz gibi adamlar tam gerizekalılar. Niye abone olmadın ha? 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 Enişte. Bak diye abone olmadım diye like attım. Like attı. Hatta atmamışım. Benim diye içimden geçti cinler. He tamam bay bay. Ee, evet arkadaşlar neyse videoyu kapatalım zaten zaten değil. Hepinize merhaba, ben Troll. Bugün dedemi ziyarete gideceğim. Dedemi değil de babamı öldü. Neden öldüğünü biliyorsunuzdur. Nükleer füze yaptı. Ama çalışmadı çünkü Cafer Yardım'a abone olmadı yani. Aha o ne la? Aha. Oğlum bu ne biçim mezar bekçisi lan? Hmm. Baksana şu mezarına ne ya? Kesin bu cinler çarptı var ya, bekçinin yanına gidip soyayım. Aha. Bekçi ölmüştü la. Kesin iskeleti var içeride. Bak hep korku filmlerinde böyle oluyor. Sonra mezarı açayım ve o son. <gasps> Ölmüş.
Oğlum sen de Cafer Yardım'a abone olmadın değil mi? Allah belanı versin. Burada ne var? Ha, silah var. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bek Muhammed. Bugün yeni taşındım yani e, yeni kutu aldım neyse. <laughs> Bugün kaslı olacağız ama ikinci Cafer Yardım'a abone olmuştum. Evet. Evet neyse, Cafer Yardım'a abone olmak çok güzel bir şey yani. E, siz bunların devamını istiyorsanız Cafer Yardım'a like atıp abone olun. Ve bildirimleri açın. Neden? Çünkü Cafer Yardım çok zeki bir çocuk. I Q'su yüksek yani. Yani bana bakarsınız ben I Q'm düşük olsaydı gözlük takardım. Ama I Q'm yüksek, gözlük takmıyorum işte bu. Neyse devam edelim. Aha. Kapıyı açalım. Oo, oo çok güzel. Bakın mesela ben niye zibidiyim? Çünkü bu da Cafer Yardım'a abone olmamış. Arkadaşlar siz lütfen abone olun. Bak bak kas çalışıyorum. Oo. Ah, siz de abone olun lütfen. Evet arkadaşlar video bitti. Like atıp abone olup yorum yazıp ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yani görüşmek üzere, bay bay. Bu videonun devamını yani çok beğenmişsiniz yani Cafer Yardım montajları. Devamı da gelir yani böyle böyle. Hangisiydi lan benim koyduğum? Bir şuydu şu. Bütün sözcüler karışmış arkadaşlar. bir, iki, üç motor. Artık böyle bitecek arkadaşlar.